Evet Burak'cığım, Ertuğrul'a pişman olduğunu söyler misin?
Ertuğrul! Çok pişmanım. Geri dön. Ertuğrul seni çok seviyorum. Geri dön Ertuğrul. Polonya'dan bize uzak Ertuğrul. Geri dön. Sensiz proje dersleri geçmiyor. Geri dön, ne istersen yapacağım de. Ertuğrul! Ertuğrul! Geri dön. Çok özlüyorum seni. Gitme oralarda, uzaklarda kalma. Ertuğrul! Sevdiğim arkadaşım bir tanem, okuluna dön. Ertuğrul! Sen ne istersen yapacağım Ertuğrul.
Evet Burak'cığım, Ertuğrul'a son söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Tabii. Bu kadar olur. Ertuğrul! Seni çok özledim Ertuğrul. Ne olur geri dön. Çok pişmanım sen gittiğinden Ertuğrul.
Peki tamam, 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 tamam.
Ertuğrul geri Geri dön Ertuğrul.
Şimdi seyircilerimize söz hakkı veriyoruz. Önce Fatih'e mikrofonu uzatalım. Yaklaşık.
Ertuğrul. Oğlum bak sütü sübyansın gel. Gel bak sabrımız kalmadı gel artık. Sütü sübyansın gel.
Ee, efendime söyleyeyim, şimdi Burak arkadaşımız efendime söyleyeyim, ee, efendime söyleyeyim, ee, gerçekten Ertuğrul'u seven bir arkadaş, ee, efendime söyleyeyim. Ee, bu söyleyeceklerim e, bu kadar, efendime söyleyeyim. Ben başka bir arkadaşa vermek istiyorum, son bir kez efendime söyleyeyim.
Ertuğrul! Ertuğrul'a sahip çıkalım komşular. Ee, Ertuğrul çok iyi bir çocuk. Ee, Ertuğrul! Ertuğrul Polonya'da sokakta kalıyormuş.
Efendim? Efendim yavrum.
Ertuğrul! Sokakta kalıyormuş. Komşular yardım edelim.
Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Ertuğrul da Polonya'ya gitti. Çok da güzel oldu.
Şimdi bunların hiçbiri önemli değildi, tamam mı? Şimdi ben e, ben Mehdi'yim. Ben dünyayı kurtaracak akla sahibim. Akıl zengini. <laughs>
Ya metafizik denen şeyler yani böyle imkansız yani bu konu böyle uçar böyle diyemez yani böyle bir şey söz konusu olamaz yani.
Alabilir miyim? Alabilir miyim? Alabilir miyim? Ee, efendime söyleyeyim şimdi e, şöyle bir şey var. E, hani ben şahitlerim de var. Ben Kayseri'den otobüste gelirken e, ben uçtum yani şahitlerim var.
Tamam hadi bırak.
Bir, bir dakika uçtum, uçtum, uçtum kardeşim, şahitlerim var.
Hadi bırak. Mehdi'ymiş. Hadi lan.
Ya öyle öyle şey mi olur? Ona bakarsan Ertuğrul.